Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim Günleri kanalımıza hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatif'in 13 Eylül 2024'te sona erecek olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Pakmaya'dan puding çeşitleri 18.50. Tarım Kredi sade UHT süt 200 milim 6.90. Tarım Kredi aromalı UHT süt çeşitleri 200 milimlik 7.50. Tarım Kredi yağlı UHT süt 1 litresi 24.90. Tukaş ketçap mayonez ekonomik paket 64.90. Tarım Kredi yarım yağlı UHT süt 1 litre 21.50. Tarım Kredi'den sade UHT süt altılı paketler 200 milimlik 40 lira. Tarım Kredi aromalı UHT süt çeşitleri altılı paketler 200 milimlik 44 lira. Tarım Kredi sade ve kakaolu dondurma çeşitleri 17.50. Tarım Kredi'den 200 milimlik ayran 4.75. Tarsüt krem peynir 300 gramı 35 lira. Torku üçgen peynir 8 adet 24.90. Sütaş dilimli tost peyniri 60 gram 19.90. Tarım Kredi kaymak 200 gramı 49.90. Sütaş Mini Mix meyve aromalı yoğurt çeşitleri orman meyveli ve çilekli 9.90. Dimes milkshake çeşitleri 310 milimlik 29.90. Tarım Kredi hazır köfte çeşitleri kasap köfte, İnegöl köfte, ızgara köfte 320 gramlık seçenekleriyle 134.90. Tarım Kredi hamburger köfte dana etinden 360 gramı 154.90. 200 gramlık Tarım Kredi kuru kayısı 59.90. 180 gramlık Tarım Kredi natürel iç fındık 69.90. Tarım Kredi çiğ karışık kuru yemiş 200 gram 68.90. Eti Pop kek çeşitleri 7.50. Ben Natür içecek çeşitleri 200 milimlik 6.90. Eti süt burger çeşitleri 8.90. Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket 26.90. Toybox Max kremalı yumurta kız ve erkek için 15.90. Uninote Smart A4 dikişli defter çeşitleri 60 yaprak çizgili ve kareli seçenekleriyle 29.90. Uninote Smart A4 spiralli defter çeşitleri 72 yaprak kareli ve çizgili seçenekleriyle 35.90. Uninote spiralli resim defteri 15 yapraklı 16.90.
Titiz Plastik'ten Water Fresh Matara 750 milim 34,90. Kli ıslak cep mendili üçlü paket 13,90. Kli ıslak havlu 120'li paket 29,50. Parex buzdolabı poşeti orta boy dörtlü paket 20 adet 34,90. Titiz Plastik'ten Vera beslenme kabı kilit mekanizmalı 34,90. Duru kolajen şampuan çeşitleri 700 milimlik 34,90. Unibaby bebek kolonyası çeşitleri 150 milim 39,90.